Ben gelirdim be abi. Zahmet oldu.
Yok oğlum. Acayip angarya var dükkanda. Yırtmış oldum. Taşlıtepe transferleri bayağı hızlı oluyor galiba.
Aynen abi. Ama bileti tek yön kesiyorlar.
Geldiğin iyi oldu Murat. Burada çok işimiz var. Yanımızda ekipten birinin olması iyi.
Ben de geldiğime memnunum abi.
Yat yat Volkan! Yat yat yat! Gel buraya. Bakayım. Yok bir şey. Turp gibisin, az bir şey sıyırmış, yok bir şey.
Abi dur. Abi.
Ver ver bakayım ver. Ver Halil abi. Gel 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 gel. Madem geldiler, evde yok zannetmesinler. Aylin, arkaya hadi.
Abi duydun mu?
Karakolun o taraftan geliyor. Daha geleli iki gün oldu be birader.
Vallahi bu kadarını ben de beklemiyordum abi.
Pişman mısın yoksa?
Cevabımı bir iki saat sonra vereyim mi abi?
Başka bir şehir var arka sokaklarda.